Herkese yeni bir videodan merhabalar. Cemile'nin Tarif Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere sofraların baş tacı olan patlıcan musakka tarifi vermek istiyorum. Ben güveçte yapmayı tercih ettim. İftar için gerçekten sunumu çok şık oluyor. Siz dilerseniz tepside de hazırlayabilirsiniz. Sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçelim. Öncelikle uygun bir tavanın içerisine sıvı yağını ve kıymayı alıp rengi dönene kadar kavuralım. Ben kıymayı 400 gram kadar kullandım. Siz kişi miktarına göre artırıp azaltabilirsiniz. Evet, kıymalar kavrulduktan sonra üzerine bir büyük boy küp küp doğranmış soğanı da ekleyip kavurmaya devam edelim. Evet, soğanlarımız da kavruldu. Şimdi üzerine bir büyük boy domatesin kabuklarını soyup küp küp doğrayıp ekleyelim ve kavurmaya devam edelim. Evet, domatesler de kavruldu. Şimdi içerisine 2 adet yeşil biberi küp küp doğrayıp ekleyelim ve şöyle güzelce bir karıştıralım. Üzerine tuzunu ve baharatlarını ekleyelim. Yeteri kadar tuz, karabiber, kekik, kırmızı pul biber kullanıyorum. Siz dilediğiniz baharatları ekleyip çıkarabilirsiniz. Evet, iç harcımız hazır. Şimdi içerisine doğranmış maydanozları da ekleyip ocağın altını kapatalım. İç harcımız hazır. Patlıcanları yıkayıp doğrayalım ve kızdırdığımız sıvı yağın içerisinde kızartalım.
Kızarttığımız patlıcanların fazla yağını alması için havlu kağıdın üzerine alalım ve patlıcanlar bitene kadar kızartma işlemine devam edelim. Evet, kızarttığımız patlıcanları güveçlerin alt tabanına koyalım. Ve hazırlamış olduğumuz iç harcını da üzerine ekleyelim. Dediğim gibi siz dilerseniz tepside de bu tarifi hazırlayabilirsiniz. İç harcını güveçlere yaydıktan sonra 1,5 su bardağı sıcak suya 1 yemek kaşığı domates salçası ve birazcık tuz ilave edip güzelce karıştıralım. Güveçlerin üzerine salçalı suyu gezdirelim. Üzerine domates ve biberle süsleyelim. 180 derecelik fırında yaklaşık 25-30 dakika boyunca pişirip servis edelim. İftar sofralarına pilavla beraber bu tarif çok yakışacak. Muhakkak patlıcan musakkayı bu tarifle de denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma ücretsiz abone olup bana destek verebilirsiniz. Beni destekleyen herkese şimdiden çok teşekkürler. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.